Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Philips'in ıslak ve kuru süpürebilen kablosuz süpürgesi Philips AquaTrio 9000'i inceleyeceğiz. Şöyle kallavi bir kutuda geliyor. Kutusundan neler çıkıyor hemen açıp böyle bir göstereyim. Kutuyu açınca direkt olarak iki tane başlık karşılıyor bizi. Bunlardan bir tanesi zaten sadece vakum diyor. Yani sadece çekmek için. Diğeri de hem çekiyor hem de mop diyor. Yani paspas. Evet, ilk aparatımız bu mop aparatı. Şöyle iki tane fırçası var. Bu fırçalar dönerek bir yandan su getiriyor. Bir yandan da kirli suyu da içeri doğru çekip geri yukarıdaki hazneye aktarabiliyor. Bir diğer aparatımız süpürge aparatı. Onu da şöyle bakalım. Şöyle bakın, 3 tane led ışık var önünde. Bu ışıklar yanıyor. Ben bunu temizlediğim zaman göstereceğim. Yine burada bir plastik bir koruma şeyi var. Yani şu bölgeyi koruma kalkanı diyeyim, sert plastik. Burada şöyle silikon tarak gibi yapmışlar ve V şeklinde geliyor. Kiri böyle ittirdiğiniz zaman kirler buradan toplanıp şuraya geliyor. Çekilme yerine geliyor. Ama aynı zamanda parke gibi yerlerde ya da halı gibi yerlerde bu silikon şeyler kirleri böyle ittiriyor. Ya da işte olduğu yerden çıkartmasını sağlıyor ve hani atıyorum işte sallıyorum pirinç var halıda gömülmüş ama bu ittirdiği zaman havaya çıkıyor. Buradan direkt çekiyor. Yine burada tekerleklerimiz var. Şöyle bir köşe fırçalarımız var, iki tane. Ve asıl güzellik şu. Burada bir sert fırça var. Bir de yumuşak fırça var. Tam o dönen yerde. Yani halıyı hem yüzeyleri böyle yumuşak temizliyor hem de atıyorum halıya bir şey gömüldüyse bunu buradan takır takır çıkartıp fırlatıyor. Philips şöyle bir solüsyon göndermiş. Diyor ki burada işte fayanslarınızı, parkelerinizi bununla temizleyebilirsiniz. Evet, içine solüsyon konulabiliyor ama bu solüsyonun köpürmemesi gerektiğini Philips söylüyor bize. Şöyle bir adet, bu neymiş? Bu standın ayaklarından bir tanesi. Bu ana borumuz, Philips yazıyor. Şöyle göstereyim. Yine buradan uçları var. Buradan da kolay bir şekilde çıkıp gelebiliyor. Uzamıyor. Şöyle sabit kalıyor. Burada bir tane fırçamız var. Burada Philips nerede kullanıldığını yazmış. Şöyle göstereyim. İşte bu aparatın tepesinde bir şey kalırsa diyor. İşte uzun boruda bir yerde kalırsa diyor. Bu fırçayı takıyorsunuz diyor. Yine bir tane koltuk araları için şöyle detaylı girmek için bir başlık var. Paketin altına geldiğimizde standımızın tabanı var. Buraya paspas oturabiliyor. Bu standı zaten kurulumunu birazdan göstereceğim. Bir tane duvara sabitleme aparatımız var. Dilerseniz duvara sabitleyebiliyorsunuz. Dilerseniz standını takıp ayakta durabiliyor. Bir tane bataryamız çıktı. Bir adet yatak ve koltuk üstü için başlığımız çıktı. Şöyle bir adaptörümüz çıktı. Evet. Cihazımızın ıslak ve kuru modunda çalışmasını sağlayan gövdesi. Buraya temiz su konuluyor. Buraya kirli su konuluyor. Çok basit bir şekilde de bu hazneler çıkıp Takılabiliyor. Bu aparat ıslak kuru yapmamızı sağlayan ana gövdemiz. Ve son olarak tabii ki de süpürgemizin kendisi çıkıyor. Burada ekranımız var. Burada power tuşumuz var. Burada bir tuş, burada sağ sol tuşumuz var. Bunlara bakacağız. Kullanımda göstereceğim. Burada sanırım şu hazneyi çıkartıyor bize. Evet. Şurada Power Cyclone 12 yazıyor. Bu Philips'in kullandığı teknolojinin adı. Çok da ağır değil şu an bu haliyle. Evet, cihazın kutu içeriği bu şekildeydi. Ben şimdi birkaç gün kullanacağım. Ondan sonra gelip burada tecrübelerimi aktaracağım. Evet, Philips AquaTrio 9000'in kutusunu açmıştık. Ben birkaç gündür kullanıyorum. Şimdi size kullanım tecrübelerimi aktaracağım. Standı ile başlayayım. Standa direkt olarak böyle ayağı saplıyorsunuz. Zaten klik diye bir ses geliyor. Stand hazır oluyor. Kaymıyor yerden ve böyle çok sallanan dengesiz bir stand değil. Bütün aparatları koyuyorsunuz. Ayrıca de şunu da söyleyeyim. Normalde atıyorum ben bir süpürge aldığımızda bizim mesela evde yine içinden böyle koltuk süpürme aparatı çıkıyor. Bilmem ne çıkıyor, çıkmıştı vakti zamanında. Mesela o koltuk süpürme aparatı nerede? O şey başlık nerede? Ben şu an bilmiyorum. Ama olur da bu süpürgeyi tercih ederseniz kurunca da direkt olarak her şey böyle bir arada ve yerli yerine duruyor. O güzel olmuş. İlla böyle duvara monte edeyim işte bir yer yapayım yok. Yani bir gün orada durur, öbür gün başka bir odaya alırsınız vesaire gibi yerini değiştirebilirsiniz. O açıdan avantajlı. Ayrıyetten de böyle hani çok çiğ durmuyor, dandik durmuyor, sallanmıyor, kaymıyor. Oturaklı bir standı var. Onu baştan söyleyeyim. Mop kısmıyla yani paspas kısmıyla başlamak istiyorum. Öncelikle temiz suyumuzu koyuyoruz temiz su haznesine. Sonra ben işte 10 mililitre yazıyordu. Philips'in kutusundan çıkmış olduğu solüsyonunu koydum ama dilerseniz başka böyle şeyler koyabilirsiniz bu solüsyonlardan. Sadece burada Philips yine altını çizeyim. Çok köpürmemesine dikkat edin içine koyacağınız sıvının demiş. Bu arada çalışma mantığı şöyle. Fırçaların dibinde motor var ve iki farklı motorda iki farklı yöne hareket ediyor. Yani işte içeri doğru böyle çekmeye çalışırken bir yandan da vakumluyor. Bu modda 3 farklı çalışma prensibi var. 1. Az su versin. 2. Çok su versin. 3. Hiç su vermesin. Yani ıslak bir zemini sileceksinizdir. Atıyorum mesela balkona su döktünüz. Çek pasla biraz çektiniz, ıslak kaldı hafiften. Bir de böyle üstünden paspasla geçtiğiniz gibi düşünebilirsiniz. Ya da işte su döküldü yere, onu çekerken hani bir daha su vermesine gerek yok. Öyle çekme modunuz var. Şimdi ben Philips AquaTrio 9000'i 3 gün boyunca evde test ettim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu testi yapmadan 3 gün önce parkeye bir espresso döktüm. Yani yoğun kahve gibi hani çok daha saydam bir materyal değil. Biraz böyle karamelize olmuş gibi olsun diye böyle espresso döktüm. 3 günde beklettim onu. İyice kurusun, iyice böyle parkeye yapışsın diye. Onu mesela böyle yavaşça üstünden geçe geçe aldım mesela. Normalde paspas yapacak olsaydım o paspası ben böyle hani tutup gırç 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 yarım saat böyle ittire ittire yapacaktım. Şey avantajı şöyle güzel. Paspas kadar insanı yormuyor. Taşımıyorsunuz elinde. Şimdi hani şey vardır akıllarda. Ya su koyduk bilmem ne çok ağır oldu mu diye. Zaten tekerleği üzerinde duruyor. Sadece ittirip geri çekiyorsunuz ve hani bilekten dönebiliyor vesaire, çok ergonomik böyle Hareket kabiliyeti çok yüksek bir cihaz yapmışlar. Başlıkları keza öyle. Yormuyor sizi yani. Paspas yapmak gibi değil. İşte üstünden tutuyorsunuz. Yavaş yavaş gittim geldim. Zaten şimdi paspasta böyle siz ittirip bastırmanız lazım ama bunda fırçalar çok çalıştığı için dakikada 4500 kere dönebiliyor bu fırçalar. O yüzden zaten siz git gel yaparken şey yapıyor onu. Hani kendi kendine zaten yavaş yavaş temizliyor. Sadece şunu söyleyeyim. Yavaş yavaş geçmenizde fayda var. Bu gibi kuru lekelerin üzerinden. Hani böyle hızlı geçtim hemen sıyırdı olmuyor. Yavaşça geçerken zaten o fırçalar temizliyor. Sonrasında zaten düz bir zemin denedim. Parkeyi denedim. Onu da çok rahat bir şekilde paspasladı. Sonra bir tık böyle hani dedim ki ne çektiğimi bir göreyim ben. İşte süt döktüm. Yarım bardağa yakın bir süt döktüm normal parkenin üzerine. Onu da böyle çekti. Ve son olarak da bir mısır gevreği koydum süte. Buradaki amaç da şuydu. Hani bir kullanım senaryosu oluşturduk. Dedik hani yemek döküldü mesela eve. İşte mısır gevreklerini biraz beklettim sütün içine şişsin falan filan diye böyle. Çekti, aldı hepsini ve burada fırçayı temizleme moduna aldım ben. Dedim ki hani bakalım fırçaları temizleyebilecek mi yemek artıklarından falan diye. Çünkü dağıldı içerisi. Standına yerleştiriyoruz. Zaten direkt soruyor hani temizlik moduna mı geçelim diye. Evet diyorsunuz, okey diyorsunuz ve 4 dakika süren bir temizlik modunu aktive ediyor. Ve böyle parça parça su veriyor fırçalara böyle. Hani şey suyu da idareli kullanıyor orada. Komple suyu basıp sonra geri çekmiyor. Tazikli tazikli fırçaların aralarından hızlanacak şekilde, geçecek şekilde suları parça parça verip sonra çekiyor. Tekrar verip tekrar çekiyor ve tertemiz yaptı o fırçayı. Öyle söyleyeyim. Çıkartıyorsunuz ve herhangi bir şekilde su akmıyor fırçalardan. Yani çok hafif nemli bir şekilde bırakıyor. Yani tabii ki de. Ama çok iyi temizlemiş bir şekilde çıkartıyor fırçaları. Onları da asıyorsunuz. Zaten yarım saat 40 dakikada da o hafif nem direkt olarak kuruyor. Sonrasında ise pis su haznesini işte bir yere döküyorsunuz ve oradan bir suyla çalkalayıp geri makinenize takıyorsunuz ve tertemiz bir şekilde duruyor. Bu arada bu paspas modunu işte koltuk altına giriyor mu diye böyle bir zorladım ama bizim evde kullandığımız koltuk biraz yüksekmiş herhalde. Hani laps girdi bayağı böyle. Ama yine biraz takılabilir ama ben şeyi çok sevdim. Mesela kitaplık vardı. Hani kolay kolay yerini çıkaramayacağınız bir rafımız vardı. Rafın altına girip çıkıp paspaslayabildim. O da çok hoşuma gitti. Evinizde balkon var mı bilmiyorum ama normalde mesela balkonu şöyle temizlerim ben. İşte suyu atarım, fırçalarım, sonra pasta çekerim, sonra üstüne bir daha temiz su atarım. Bunu da yine direkt silebiliyorsunuz ama hani direkt silmem ben içime sinmez derseniz de suyu dökün. Ondan sonra fırçaları temizleyin. Hem zaten fırçalayıp çekiyor. Tertemiz bir şekilde balkonunuzu yıkayabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, bizim ev 150-160 metrekare. Biraz büyük. O temiz su haznesi işte nasıl gitti? 2,5-3 kere hani doldurup boşalttım. Hani evi baştan sona yapacaksanız da yaklaşık olarak standart bir evde diyeyim yani 125 metrekare bir evde 2 kere su haznesini doldurmanız gerekiyor. Onun da altını çizeyim. Gelelim süpürge moduna. Süpürge modundaki o aradaki çubuk daha ince bu şey modundan, paspas modundan. O yüzden koltuk altlarına vesaire çok daha rahat girebiliyor. Yine tekerlek modu aynı, rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Çok ergonomik yapmışlar. Ayrıyetten de ışık var önünde.
Yine temizlediğiniz bölgedeki kirleri, şeyleri görebiliyorsunuz. Mesela biz halıda bir test yaptık. Öncelikle çok büyük bir parçacıklı yine işte mısır gevreğini döktüm üzerine. Sonrasında ise işte mısır gevreğini biraz hani çok büyük parça olmasın da ezdim biraz halının üzerinde, biraz halıyı da böyle kiri bastırdım çekebiliyor mu diye. Sonra bir pirinç döktüm. Sonrasında ise tuz döktüm. Çünkü çok aralara giren bir ufak parçacıklı bir şey olduğu için. Neyse işte büyüğü vesaire rahat rahat çekti. Pirinci de rahat çekti. Tuzu da rahat çekti ama şunu söyleyecektim. O ışık ben çekerken o tuzları gösteriyor. Yani kaldı mı kalmadı mı diye ışıkla çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Halıda olsa dahi o açıdan ışığını da beğendim. Yine dediğim gibi her yere dip bucak girebiliyor. Kaç metre çekmişizdir? 1 metre gittik geldik ise 2 metre, 6, 8. O kadar süpürdük halıyı, bir kir çıktı o halıdan. Yani hakikaten söküp almış ne var ne yok. Toza karşı alerjim var benim çünkü. Çok böyle açıp dökemedim. Hakikaten çok alerjim var. Ama şunu da söyleyeyim hazır alerji konusu açılmışken. Ben normalde birisi mesela süpürge çalıştırırsa ve o süpürge toz çekiyor. Çektiği tozu bazı süpürge dışarı verebiliyor. Ben bayağı bir hapşırırım işte. Her yerim kaşımaya başlar. Philips'te bu olmadı. Direkt olarak tozu içine %100'e yakın hapsetmiş yani. Benim alerjim yoksa azardı. Onun da altını çizeyim. Ama evde köpek var. Onun işte halıda benim görmediğim tüylerini bile almış. Normalde bizim köpek işte şey böyle çok kısa tüylü bir hayvan. Tüyleri böyle düşünce aslında çok tüy döküyor ama belli olmuyor yani. Halıya falan işte giriyor, saplanıyor, bir şey oluyor. Fazla anlamıyorsunuz ama 8 metre çektik yani süpürgeyi. Feci şekilde aldı. Yani çok başarılı buldum o açıdan da, onu da söyleyeyim. Normal süpürge modunda da iki mod var. Ben mesela birinci modda süpürmeme rağmen bu çıktı. Yine ikinci mod alırsanız çok daha kuvvetli bir şekilde halıyı çekiyor. Sadece çok fırça çok döndüğü için böyle çok yavaş hareket etmeniz gerekiyor. Çok böyle ittirip kendinizi böyle boşu boşuna yormayın. Normal modda 45 dakika gidiyor şarjı. Bu işte ekstra modda 25 dakika şarj süresi gidiyor. Bataryası da 4 saatte doluyor yaklaşık. Bu arada ben 4 saat beklemek istemiyorum derseniz de dilerseniz Philips'in sitesinden ekstradan yedek batarya alabiliyorsunuz. Bu arada bu başlıkla da denedim. İşte koltuğu süpürdüm, işte o sivri uçlu şeyle koltuğun arasındaki yerlere süpürdüm. Hatta sonra işte sabah evden çıkarken de aldım, arabayı da süpürdüm. Yani olur da bu süpürgeyi alırsanız aracınızı da süpürürseniz ayrıca böyle ekstra bir şey almanıza gerek kalmıyor araç için süpürge vesaire. Bununla her şeyi 10 numara süpürebiliyorsunuz. Normal modda bu. 75 desibel falan. Yükseltince getireyim şöyle bir. Yani 80'e falan çıkıyor. Desibel yani çok çok da gürültülü değil. Onu da beğendiğimi söyleyebilirim. Yani çok az gürültüyle çok iş yapıyor. Hani böyle bağıra bağıra çok çekiyorum ben falan havasına da girmiyor. Evet, kısaca böyle bir süpürgeydi. Aslında yeni nesil bir temizlik anlayışıydı bu. Çünkü bir yer var. İşte Atıyorum bir şey döküldü. Önce süpürüyorsunuz üstünden. Sonra tak çıkarıp paspas modunu takıp siliyorsunuz. Hemen böyle her şeyi bir arada halledebiliyorsunuz. Olur da alırsanız ya da almayı düşünürseniz çok kısa böyle birkaç tecrübemden bahsedeyim. Normalde atıyorum işte pilav döküldü ya da işte katı maddesi çok bir sıvı karışık bir şey döküldü. Ya da sallıyorum işte kediniz var, saksınızı kazdı, toprak döküldü yere. Öncelikle süpürebildiğiniz kadar katı maddeyi süpürün bence ya da alın. Çünkü paspas modundaki fırçalar şeyle dönüyor, dibinden motorla dönüyor ekstradan. Ya o motorları böyle yoracak bir parça şeyi varsa onunla süpürmemenizi tavsiye ederim. Çünkü hani motor yani ne kadar zorlanırsa cihazın ömrü aslında o kadar kısalır. Yani benim tavsiyemdir. Elektronik aletlerde çok haşır neşir olan birisi olarak söylüyorum. Bakmayın hani biz test yaptık, hani çok böyle ekstrem senaryo gösterdik ama onlar hani biraz böyle zorlama şeyler yani. Mesela bir evde bir kahve 3 gün durmaz gibi geliyor bana. O kahve döküldüğü anda paspaslarsanız mesela çok daha iyi sonuç alırsınız. Cihazı yormazsınız, onu anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu videomuzda Philips AquaTrio 9000'i inceledik. Fiyat bilgisi açıklama kısmındaki linkte mevcut. Alır mısınız, almaz mısınız yorum kısmına yazın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.